Herkese merhabalar. Ben Muhammet YILDIRIM. Bugün sizlerle daha önceden kullanılmış olan iPhone on üçün kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Ben bu şekilde aldım. Kutusu açılmış bir şekildeydi zaten iPhone. Öncelikle şu şekilde tutayım. Dış, dış kutusunu göstereyim. Bu şekilde bir kutusu var zaten. Elle tutulduğu zaman da şu şekilde bir görüntüye sebep oluyor. Şimdi kutusunu açıyorum. iPhone on üçümüz parlament mavisi renginde. Rengi şu şekilde gözüküyor. Ekranı kapalı bu şekilde. Kutu içeriğine baktığım zaman şarj kablosu gönderilmiş vaziyette. Ve artı kullanma kılavuzu var burada. Design by Apple in California diyor. Burada hattı takmamız için iğne bulunuyor. Ancak bu iPhone on üçü ben video çekmek için aldım. Ee, YouTube'a yeni başladım. Yeni başlamış olduğum için de iPhone on üç modeliyle videolarımı çekmek istedim. Daha önceki videolarıma baktığınızda iPhone modeli ile çekmiş olduğum videom da bulunuyordu. Ancak o iPhone altı S modeliydi. on altı gigabayt. Şu anda bu videoyu Xiaomi Mi dokuz T telefonuyla çekiyorum. iPhone on üçü sadece videolar çekip YouTube sayfama yüklemek için kullanmayı düşünüyorum. Ancak fikrim değişirse hattımı takıp da kullanmak ister miyim? Öyle de bir şey yapabilirim. Şu anda çıkartıyorum ekranını. Evet, açıyorum iPhone'umu. Açıp kurulumunu gerçekleştirmiştim. Şu şekilde bir ekranı var arkadaşlar, görmek isterseniz. Yan görüntüsü bu şekilde. iPhone on birde biliyorsunuz yan tarafları birazcık daha kavisliydi. Bunda dik bir şekilde, kare şekilde çıkıyor. Öncelikle ben rengini çok beğendim, söylemek istiyorum. Mavi rengi. Araçlarda da çok yakışıyor bu renk. Parlament mavisi, koyu mavi. Bence iPhone üç modeline de çok yakışmış. Şimdi iPhone on üç modelimi aldım. Bununla videolar çekeceğim. Ancak biliyorsunuz ki ben Boya marka mikrofon kullanıyorum. Yaka mikrofonu. Bunun A U X girişi var. iPhone'larda da maalesef ki A U X girişi bulunmuyor. Bu A U X girişinin bulunması için gidip Tahtakale'den küçük bir aparat aldım. O aparatı da sizlere tanıtmak istiyorum. Onu da göstermek istiyorum.
Evet arkadaşlar, videonun devamını çekmek için bugün Tahtakale'ye gittim ve iPhone'uma dönüştürücü aldım. Dönüştürücünün kutu açılımını da gerçekleştirdim sizinle. Torima marka Let's Make Life Better diyor. Torima yaparsa en iyisini yapar demek istemiş. Bunun modeli J B C yüz modeli arkadaşlar, dönüştürücünün. Kutu açılımını yapayım bunun da. Çünkü birazdan iPhone modelime bağlayacağım. Bu almış olduğum dönüştürücüyü, mikrofonumu da, Boya marka mikrofonumu da bu dönüştürücüye bağlayıp iPhone on üç modeliyle videolarımı çekeceğim. Ama öncelikle iPhone on üç modeliyle videomu çekerken sadece iPhone on üçün kendi kamerasını, kendi mikrofonunu kullanacağım. Daha sonrasında bu almış olduğum küçük bir parça ve Boya marka mikrofonu iPhone on üç telefona taktığımdaki ses kalitesini birlikte test edip ve videoda nasıl çıktığını birlikte anlamamızı istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.